Herkese merhaba. Yeni kitapları konuşacağımız bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Bu yayında da kitap seçiminize faydası olacağını düşündüğümüz yeni kitapları konuşacağız. Zira kitap seçimi önemli. Çünkü hepimiz çok iyi biliriz ki kitap okumuş olmak için okunmaz. Okumak bir tür hayat biçimidir, tutkudur, sevgidir, anlamaktır ve derinleşmektir. Ve hiç kuşkusuz düşünmektir ve sorgulamaktır. Bu nedenle doğru zamanda doğru kitabı hakkını vererek okumak anlamlıdır. Dolayısıyla kitap seçimi okumanın önemini arttırmak açısından oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah faydalı oluyoruzdur. O halde bu hafta için seçtiğimiz yeni kitaplarımıza başlayalım. İlk sırada bir biyografi var. Kitabın adı Suat Derviş. Hani şu Nazım Hikmet'in ilk aşkı. Romanları beğenilip birçok yabancı dile çevrilen Türk yazarı ve dillere destan Fosforlu Cevriye'nin yaratıcısı olan Suat Derviş. Yazarı Liz Behmoaras. Suat Derviş'in biyografisini daha önce ünlü biyografi yazarı Osman Balcıgil de yazmıştı. Hangisi daha kapsamlı okumadan bilemiyoruz tabii ki. Ancak Liz Behmoaras'ın Suat Derviş'in daha çok siyasi kimliği üzerine ağırlık verdiğini görüyoruz. Biz bu kitaptan Suat Derviş'in Türkiye Komünist Partisi Teşkilat Sekreteri Reşat Fuat Baraner'in eşi olduğunu, kendisinin de parti içinde faal bir militan olduğunu öğreniyoruz. Liz Behmoaras, Suat Derviş kitabında son Osmanlı aydınlarından bir hümanist, Cumhuriyet'ten sonra ideallerini ancak solda gerçekleştireceğine inanmış, hiçbir ideolojiye, hiçbir akıma, hiçbir sınıfa tamamıyla hapsolmayı kabul etmeyecek kadar bağımsız ve bunun bedelini sonuna kadar ödemeyi göze alacak kadar cesur bir kadın olarak tanımlıyor. Biraz da Liz Behmoaras'tan bahsedelim. Liz Behmoaras, Yahudi asıllı bir Türk yazar. Çevirmen, gazeteci ve köşe yazarlığı da yapmış. Çeşitli yayın evlerinde edebi eser çevirmenliği, çeşitli yerli ve yabancı yayın kuruluşlarında serbest gazetecilik faaliyetlerinde de bulunmuş. Suat Derviş, benim gibi biyografi okumaktan kendisini alamayanlar için iyi bir seçenek. İkinci sırada birçok yeteneği bünyesinde barındıran tarihçi, bürokrat, akademisyen, diplomat ve sanatçı bir yazarın Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın yeni kitabı var. Birçoğumuz İbrahim Kalın'ı Cumhurbaşkanı Sözcüsü kimliğiyle tanıyoruz. Oysa Sayın Kalın bir İslam felsefesi profesörü, iyi bir bağlama üstadı ve kalemi oldukça güçlü bir yazar. Son kitabının adı İyi, Doğru ve Güzel Düşünmek Üzerine alt başlığı ile Açık Ufuk. Kitabın alt başlığı içeriği hakkında bize bir fikir veriyor zaten. Kitap İbrahim Kalın'ın iyi, doğru ve güzel düşünme üzerine görüşlerine yoğunlaşıyor. Hadi kitaptan bir alıntı yapalım.
Düşünmek yola çıkmaktır. Herhangi bir yola değil, bizi hakikate götürecek yola koyulmaktır. Düşünmek, Eflatun'un mağarasından çıkmak için ayağa kalkmaktır. Duvara yansıyan gölgelerin hakikatin kendisi değil, sadece gölgesi olduğunun farkına vararak ışığın kaynağına yönelmektir. Düşünmek, ayağa kalktığınızda sizi müstehzi bir şekilde bakanlara aldırmadan kapıya doğru yürümektir. Ayağınıza vurulmuş zincirlerden kurtulmak için önce zihninize vurulmuş prangalardan kurtulmaktır. Mağaradan çıkanı vururuz diyenlere aldırmadan aklının ve vicdanının sesine kulak vermektir. Düşünmek tehlikeli ve çileli bir iştir. Doğru düşünmek erdemli olmayı garanti altına alır mı? Düşünmek ahlaklı olmak için yeterli midir? Bilmek her zaman doğruyu yapmak anlamına gelir mi? Düşünmeyi zihinsel bir faaliyetine indirgeyen ekoller bize bu noktada tatmin edici cevaplar veremezler. İyi, güzel ve doğruyu birbirinden ayrıştıran bir zihin yapısı, düşünce ile erdemli davranış arasında doğrudan ve zorunlu bir ilişki kurmaz. Fayda ve kârı arttırmak için uygulanan yöntemler, kapitalist üretim ve tüketim kuralları içinde iyi ve doğru kabul edilir ama akıl ve erdem terazisine konulduğunda sınıfta kalırlar. Evet, İbrahim Kalın'ın felsefeci kimliğini düşünme üzerine fikirlerini öğrenmek istiyorsanız Açık Ufuk'u okuyun derim. Üçüncü kitabımız bir milli mücadele tarihi kitabı. Kitabın adı Amerikan Basınında Milli Mücadele. Yazarı Doktor Mehmet Arslan. Milli mücadelenin başından itibaren gelişmeleri Amerikan basını yakından takip edip haberleştiriyordu. Bu haberler bazen olumlu, bazen olumsuz oluyor. Ama Amerikan toplumuna Anadolu'da yürütülen bu mücadelenin nasıl yansıtıldığının gösterilmesi bakımından bu haberler önem arz ediyor. Milli mücadeleye Amerikan basının nasıl baktığını görmek, öğrenmek, anlamak ve özellikle bu konuda akademik çalışmalar yapanlar için Amerikan basınında milli mücadele sağlam bir kaynak. Sırada ilginç bir üçleme var. Edebiyatla ahmaklaştırma, felsefeyle çökertme. Yazarı Taylan Kara. Taylan Kara bu üçlemede tam da adından da söylediği gibi edebiyatın insanı ahmaklaştırabileceği, felsefenin ise çökertebileceğini ifade ediyor. Kitap hakkında fikir sahibi olmanın en güzel yanı ondan alıntı yapmaktır. Biz de öyle yapalım. Bu ülkede ahmaklaşma kitlelerin en büyük özgürlüğüdür. Yeni orta çağ düzeninde ahmaklaşmanın anahtarı okumaktır. Sadece çok satan kitaplarla değil, aynı zamanda ağır ilan edilen kitaplarla. Gözleri kör eden sosyolojiyle, hipnotize eden, mistizm saçan romanlarla, anlatan değil, anlatmayan felsefeyle.
Bu çağda ahmaklaştırma sadece de topluma sistematik olarak dayatılan bir uygulama değil, aynı zamanda bir endüstridir. Ahmaklaştırma sosyal ve kültürel bir olgu olduğu kadar iktisadi bir olgudur. Artık baskın olan edebiyat insansız ve maddesiz bir edebiyattır. Sokaktan, fabrikadan, okuldan, yaşamdan kovulmuş bir akıl, kitaplardan, entelektüel alandan, zihinlerden de kovulmak istenmektedir. Bu da edebiyat ve felsefeyle yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi her bir sayfası ezber bozan, adeta balyoz şiddetinde geçen ifadeler. Edebiyat ve felsefeye farklı, radikal bir gözle bakmak için bu üçlüyü okumanızı tavsiye ederim. Bu haftanın son kitabı bir sağlık kültürü kitabı. Adı Pandemi, Salgında Hayatta Kalma Rehberi. Yazarı uluslararası tanınmış bir uzman olan Doktor Michael Greger. Hayatta Kalma Rehberi, pandemilere neden olan virüsler ve bunlarla nasıl baş edeceğimizi anlatan önemli bir çalışma. Dünya yeni koronavirüs yıkıcı etkisiyle boğuşurken Doktor Greger yalnızca bir pandemi sırasında kendimizi ve sevdiklerimizi korumak için neler yapabileceğimizi değil, aynı zamanda insan nüfusunun daha büyük felaketlerin olasılığını azaltmak için neleri düzeltmesi gerektiğini de ortaya koyuyor. Ayrıca kitapta salgınlara neden olan virüslerin ortaya çıkmasını ilk etapta nasıl durdurulacağı, hastalıkların ülkemize, evlerimize ve bedenlerimize ölümcül saldırılarını durdurmak için neler yapabileceğimize dair hemen hayata geçirebileceğimiz pratik önerilerde de bulunuyor.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.